Polis amca. He. Alo, ben kime diyorum polis amca. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Hapishaneden kaçış oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Kral bu mu? Lan bu nasıl oluyor oğlum? Aa, ismi saçma sapan bir şeymiş zaten. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz saçma hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Sıfır ekran oynayacağız. Ekranı büyütemiyorum zaten. Şey yapınca bildirimleri açıyor oğlum. Dur bakayım. Evet, tamam, hiçbirisi silinmemiş. Şu hemen bas git bas git. Hemen şurada açık, bay bay giderik. Arkadaşlar, bu şeyde ben kolayı geçmiştim bu hapishaneden kaçışta. Ama şey yapmadan videosunu kolay şeyle videosunu çekmeden zora geçmem. Direkt zorumu çekeceğim video olarak. Bu yönünü bitirince farklı bir videoda şey alırız. Neye? Zoru oynarız ama bugün özellikle kolay oynayacağız. Şş, polis adam. Polis adamdan kaçıran Baş var. Bas bas bas. Ba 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 ba. Bas bas bas. Yes. Hayırdır oğlum sen bana polis. Polisçik çok noob'muş. Polis öyle noob birisi ki. Onu satayım. Sen oradan atla. Oğlum çok korktum la. Arkadaşlar, böyle ben videoda olunca becerilerim düşüyor. Becerilerim düşünce de yapamamaz hale geliyorum. Bak mesela şu anda ben buraya çıkmıştım. Hatta şu anda diğer level'ı bitirmiştim abi. Aa, buraya kim? He, doğru ya, ben açmıştım. Aa, şimdi nereye geldik? Buraya. Burası ne? Üf, çok kötü kokuyor. Burası ne? Iy, hiç sevmem. Tertemiz su. Burası ne? Herkesin bildiği gibi kazı. Arkadaşlar, bu oyunu seviyor musunuz? Yorumları yazmayı unutmayın. Ben çok seviyorum. Ben bir tane bunun videosunu çekmeye çalışmıştım. Olmamıştı. Böyle bir yer vardı. Oraya gelince göstereceğim. Bir tane böyle rampalı yer var, hızlanıyorsun. Ay, hızlanmıyorsun. Böyle seni pervane ittiriyor, o rampalı yeri ben hiç geçemiyordum. Ondan işte videoyu bitirmiştim. Onu da yüklemedim. Bir tane daha şey yapmaya çalışmıştım. Şarjım %20'ye düştü. 20'ye düştü. Bu yüzden de telefonum yavaşladı. Telefonum yavaşlayınca da acayip kasıyordu. Bu yüzden de şey yapamadım işte. Çekemedim, ondan sinirliyim. Bunu üçüncü kez deniyorum.
Lan. Nasıl ölmüyor abi? Tamam kanka. What? Oğlum adam ölmüyor. Ben nasıl öldüm oğlum? Ben nasıl öldüm oğlum? Şurada duruyordum şöyle. Durduk yere öldüm. Oğlum ben ölüyorum da neden adamlar öldürmüyor oğlum? Arkadaşlar yanlışlıkla az daha videoyu kapattım. Birazcık aklımı çalıştırdım. Adamların şeyi sonuna geliyor ya. Sen burada ne yapıyorsun kanka? Haydi bismillah ya Allah. Haydi bismillah. Haydi bismillah ya Allah. Haydi bismillah. Haydi bismillah ya Allah. Neyse. Lan nasıl çevirmedim? Ben bunu çevirdim. What? Oğlum çevirmiştim lan ben onu. Tamam şimdi çevirdim. Şaka yapma God. Oh canıma lan. Şey nerede oğlum? Birden kayboldu. Herhalde öyle bir kaçtım ki. Arkadaşlar şu anda bu ara biliyorsanız ben kolay versiyonda oynuyorum. Burası neresi? Yeniden doğuş çok saçma. Hemen şuraya basayım. Zıplaya zıplaya gidelim. Geldik. Arkadaşlar işte ben burada zorlanıyordum. Birazcık zorlanıyordum. Megalaz <laughs> Abdullah böyle burayı benden giriyordu, sonra fark atıyordu bana. Ben bir aralar burayı zor yapıyordum. O zaman becerilerimi kaybetmiştim. Yanına kardeşim geldi. Merhaba Yağız. Senin yüzünden dikkatim dağıldı. Yoksa geçiyordum. Gider misin buradan? Video çekiyordum.
Zaten uykum varmış. Yatacak.
Ne?
Yatacağım.
Tamam yat sen. Hemen şuraya da hızlıca geçelim. Kapıyı kapat. Şuradan da atlayalım. Şuradan da zıplayalım. Şuradan da zıplayalım. Şuradan da zıplayalım. Şuradan da zıplayalım ve şuradan da zıplayalım. Basit bir şekilde geçelim. Hemen gidiyoruz. Saklama odası. Ben zaten oyunu ezberledim artık ya. Diğer şeyde de böyle neydi ya? Üf, söyleyemiyorum işte. Öf, söyleyemiyorum ya. Dur dilimin ucunda oğlum. Hatırlıyordum, unuttum.
Ya işte burası vardı ya. Hatırlıyordum, unuttum oğlum. Üste bakarsak buradan iki level sonrasını görüyoruz. Ve böyle koştuğumuzu göreceksiniz. Buradan çıktığımızı göreceksiniz. Şöyle çıktığımızı göreceksiniz. Sonra buradan atladığımızı, bir daha atladığımızı, bir daha atladığımızı, bir daha atladığımızı, bir daha atladığımızı, koştuğumuzu, bir daha atladığımızı, atladığımızı, bir daha koştuğumuzu, bir daha atladığımızı, bir daha atladığımızı, bir daha yürüdüğümüzü, bir daha atladığımızı, bir daha yürüdüğümüz oluyor. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Lan buradan şuraya düşünce ölüyoruz mu abi? Çok saçma. Uy. O rüyanda be kız. Rüyanda be kız. Hop hop. Kız da anca vanaları açmış oğlum. Aa, aşağı düştü. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Hop şuraya zıpla. Yine düştü bu kız, noob mu lan? Kız herhalde çok noob o yüzden. Alt tarafı birazcık bana açtırışan o kadar oğlum. Arkadaşlar bu video bu arada bir 15 dakika falan sürebilir. 16 ne bileyim oğlum. Onu satayım. Lan yanlışlıkla düştüm. Elim kaydı. Parmağım kaydı. Oğlum dümdüz oldu, düşmem yani. Bak şöyle gülüyorum, birden parmağım kaydı. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Ay. Oğlum bu ne? Şuradan şuraya atlayalım ve buradan da diğer bir level'ımıza geçmek için dans ederdim. Burası neresi? He. Arkadaşlar işte burada çok zorlanıyordum. Sırf burası yüzünden video çekmeyi bırakmıştım. Ve artık zamanlamam yanlıştı. Hop atla, hop atla, hop atla. Üçüncü level'dayım. Huş, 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 huş. Ve buraya da çok basit geçiyoruz. Şimdi diğer level'ımız neymiş? Burası neresi lan? Ha dur, şuraya çıkacaktık. Doğru. Şunu hemen geçelim. Şimdi sırada ne var? Sıradakini göster. Sıradakini. Ha doğru ya. Şu şapşik teyze vardı. Şapşik dombili domdoş teyze. Teyze. Şimdi hemen şuraya da yemek zoka. Yemek zoka. Yemek zoka.
Yemek zor o kadar iyi bir şey ki. Lan lan oğlum. Kaç oğlum. Şuna da ağzını yüzünü dağıtacağım. Ağzını yüzünü dağıtacağım yemek zokayla. Lan lan oğlum çok... Lan arkamda ne vardı lan benim? Duvar varmış. Var ya ama orada o yemek zokayı direkt burada başlayınca verseydi yerde bir ediyordum. Wait. Şu adamı yani yemek zokayı alırken işte yavaşlattı. Aa, ağzına. Ya ben neden... Hadi hadi onun bir tane daha ateş etsem ha, tamam öldü. O ne oldu lan? Şimdi buradan bir kaydırak var arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle gidelim. Yemek zokayla herkesi öldürüyoruz. Ha, uçuyoruz. Bra. <laughs> Lan ne alaka oğlum? Uçuyoruz. Oy. What? Çok yükseğe uçtum bu sefer de. Hemen şöyle tırmanalım. Son çok güzel abi. Çıkış. Yes. Sonunda çıkışı buldum. Ha doğru ya, bir de burası vardı. Burası zaten çok basit abi. Hui, hemen şöyle. İşte geliyor özel harekat. Şöyle işte gel. İşte geliyor. Gerçekten işte geliyor özel harekat. Ve ne doğru ya, şuraya çıkacaktık. Ve artık oyunumuzun finalini göre... Ha doğru, göremedik. Çık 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 çık. Bir tane alsak yeter. Var ya bu oyun bizi oyalamak için böyle yapıyor. Böyle bizi kandırmaya çalışıyor. Girip oradan alacağız da ama normalde bunu alabiliyoruz. Oyun bizi öyle bir kandırıyor ki. Puh. Aa, kaldım kaldım. Aferin bana, aferin bana. Bas bas bas. Ama orası işte çok gıcık oğlum. Atlayıver, zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Al şuraya koy. Yes, oldu. Ve artık final çıkışı. İlk önce bir boss beni öldürsün de canım da olsun oğlum. Boss bir beni öldürsün, canım da olsun. Oğlum öldürsene la beni. Oğlum yanındayım oğlum. Aa. Mantıklı oğlum. Boss'un yanına gel oğlum. Boss'un yanına geliyorum. Neden beni öldürmüyorsun? Aa oğlum yeneceğiz. Yeneceğiz oğlum. Fıy. Hadi. Hadi oğlum. Harbiden mi oluyor lan? Harbiden oluyor. Harbiden oluyor oğlum. Bir kolunu patlattım. Lan yı. Robot beni bir öldürebilir misin ya? Ben bundan kaç saat? Hadi sen bir şuraya gel robotçum. Minigun'la gelmişsin zaten oğlum. Var ya, işin taktiğini buldum. İşin taktiği robotun dibine girmek. Ama ben bunu böyle de kesebilirim. Ben bunu böyle kesecek adam. Pi, pi, pi. Son vuruş ve robotu da kestik. Şimdi işte kaçış gidiyor. Arkadaşlar bu oğlum çok basit ama 14 dakika sürmüş. Şuraya binelim. Hadi açıl kapı açıl. Oğlum bu kadar basit olacağını hiç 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 düşünmüyordum oğlum. Hadi inerim. Oraya kadar yürüyebilir miyim? Ve durağımıza geldik. Burası bizim minik durağımız. Hemen şöyle durağımızdan inelim. Durağımızdan indik. Durağımızdan indik, geliyoruz kaktüslerimizle. Aslında şuradan tırmanamaz mıyım? Tırmanamaz mıyım? Hadi çok az kaldı oyunu bitirmeme. Çok az kaldı. Sadece bir tane parkur var. O da şu oğlum. Ay ay bu ne? Aa. Uy uy. Yemek Zoka. Yemek Zoka ile birlikte oyunu bitirdik. Yemek Zoka olmasaydı oyunu bitiremeyecektim. Neden mi? Videoda olduğum zaman hiç böyle becerilerim öyle bir düşüyor ki. Arkadaşlar becerilerimi yeniden toplayıp geldim.
Dur, nereye zıplayacaksa tamam, şuraya zıplarız. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya zıpla, buradan buraya. Yes! Helikopterin olduğu merdiven. Çıktık. Helikopter bekliyor burada arkadaşlar bizi. Şimdi hadi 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 kalk oğlum kalk. Allah, polis olacağım hapishane. Bu ne lan, benim vücudum neden yok oğlum? Haydi polis olmaya gidiyor. Ve polisim arkadaşlar, gördüğünüz gibi polis formasıyla. Hemen şöyle şeylerimizi deneyelim. Şuraya asla, yok orası değil, şuraya asla ben gitmem. Ama burası öyle güzel ki. Ne oğlum? Uy. Bir şeyde dursun oğlum. Böyle çok güzel duruyor. Süper hız. Süper hız aldım. Bu süper hızı geri kapatabiliyor muyuz? Oğlum süper hızı kapat kapat. Ay, bu ne? Ay süper atlama. Süper atlamaymış. Huu. Acaba çatının üstüne çıkabilir miyim lan böyle? Aa, burası neresi? Bu nere oğlum? Vay. Yeni bir yer keşfettim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.